Evet arkadaşlar, bu dersimizde kesme işaretini öğreneceğiz. Bakalım kesme işaretinin kullanım alanlarına. İlk kullanım alanıyla başlayalım. Özel isimlere gelen çekim eklerini ayırmak için kullanılır. Örneklerimize bakalım. Kurtuluş Savaşı'nı Atatürk'üm, Türkiye'mizin, Fatih Sultan Mehmet'e, Sait Halim Paşa Yalısı'ndan resmi gazetede. Hemen bakalım eklerimize. Hangi çekim ekleriymiş bunlar? Kurtuluş Savaşı'nı. Ne bildiğiniz gibi kaynaştırma ünsüzümdür. Burada gördüğümüz ı ismin belirtme hali ekidir. Yani ı bir hal eki. Atatürk'üm örneğindeki üm iyelik bildirir, aitlik bildirir. Üm bir iyelik ekidir. Türkiye'mizin derken Türkiye'miz, bizim Türkiye'miz yine Türkiye'nin bize ait olduğunu bildirir. İyelik ekidir. Fatih Sultan Mehmet'e örneğindeki e, ismin yönelme hali ekidir. Yani e de bir hal eki. Sait Halim Paşa Yalısı'ndan derken dan, ismin ayrılma, çıkma hali ekidir. Resmi gazetede yine ismin bulunma hali ekidir. Gördüğünüz gibi hal ekleri ve iyelik ekleri çekim ekidir ve özel isme geldikleri takdirde kesme işaretiyle ayrılması gerekir. Bir diğer kullanım alanına bakalım. Sayılara gelen ekleri ayırmak için kullanılır. bin dokuz yüz seksen altıda sekizinci altı yüz elli yedi ile örneklerinde gördüğünüz gibi sayılardan sonra gelen tüm ekleri kesme işaretiyle ayırmam gerekir. Bir diğer kullanım alanına bakalım. Kişi adlarından sonra gelen saygı ve ünvan sözlerine getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Nihat Bey'e, Ayşe Hanım'dan Mahmut Efendi'ye ve Enver Paşa'ya örneklerinde gördüğümüz gibi Bey, Hanım, Efendi ve Paşa sözcüklerinden sonra gelen tüm ekleri kesme işaretiyle ayırmam gerekir. Burada dikkat etmem gereken husus bilgi notunda hemen bakalım. Kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Bakalım, dikkat edelim, ayrılmaz. Hemen örneklerimize bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Türk Dil Kurumu'ndan, Bakanlar Kurulu'na, Mavi Köşe Bakaliyesi'nden örneklerinde hiçbir ek kesme işaretiyle ayrılmamış. Çünkü kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum veya iş yeri ismine gelmiş.
Bir diğer kullanım alanına bakalım. Kısaltmalara getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. T B M M'nin, T D K'nin, B M D, A B D D ve T V Y örneklerine baktık. Burada hatırlatmamız gereken küçük bir nokta var. Ne demiştik? Eğer kısaltma büyük harflerle yapılmışsa getirdiğimiz eki son sesin okunuşuna göre getiriyoruz. Son seslerimiz M'nin, K'nin, M D, D D ve V Y şeklindedir ve getirdiğim ekleri kesme işaretiyle ayırdım. Bir diğer kullanım alanına bakalım. Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adlarına gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Başvurular on yedi Aralık'a kadar sürecektir örneğinde on yedi Aralık bana bir tarih bildirmektedir ve ay isminden sonra getirdiğim eki kesme işaretiyle ayırdım. Bir diğer kullanım alanı karşımıza nerede çıkar? Şiir türünde çıkar. Seslerin ölçü ve söyleyiş gereği düştüğünü göstermek için kullanılır. Bir ok attım karlı dağın ardına, düştüm ola sevdiğimin yurduna, İl yanmazken ben yanarım derdine, engel aramızı açtı, neyleyim? Karacaoğlan'a ait bir dörtlük gördük. Güzelliğin on par etmez, bu bendeki aşk olmasa, eğlenecek yer bulamaz, gönlümdeki köşk olmasa demiş Aşık Veysel. Gördüğünüz gibi ses düşmelerini belirtmek için kesme işaretini kullandım. Bir diğer kullanım alanı bir ek veya harften sonra gelen ekleri ayırmak için kullanılır. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye kadar demiş. Harften sonra gelen dan ve Y eklerini kesme işaretiyle ayırmış. Yine burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bilgi notunda belirtilmiş. Hemen bakalım. Özel adlara getirilen yapım ekleri, çokluk eki ve bunlardan sonra gelen diğer tüm ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. Hemen bakalım. Türklük sözcüğü Türk isim kökünden Türklük olmuş. Buradaki lük yapım ekidir. Kesme işaretiyle ayırmıyorum. Türkçenin derken yine Türk sözcüğünden Türkçe olmuş, yine türemiş ve buradaki nin ekini de kesme işaretiyle ayırmıyorum. Kütahyalı sözcüğünde Kütahya bir özel isimdir. L ise bir yapım ekidir. Yine kesme işaretiyle ayırmıyorum.
Atatürkçülüğün örneğinde Atatürk isminden Atatürkçü, Atatürkçülük, bakın iki tane yapım eki almış. Bu yapım eklerinden sonra gelen ün ekini de bu yapım eklerini de kesme işaretiyle ayırmadım. Hollandalı'dan derken Hollanda isminden Hollandalı olmuş. Bakın bu lı yapım ekidir. Kesme işaretiyle ayırmadım. L yapım ekinden sonra gelen dan çekim ekini de ayırmadım. Eğer Hollanda isminin üzerine bu çekim eki direkt gelseydi ne yapıyordum? Ayırıyordum. Ne demiştim? Özel isimlerin üzerine gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Ancak bu çekim ekinden önce bir yapım eki olduğu için dan ekini ayırmadım. Buraya dikkat. Ahmetler örneğinde yine Ahmet özel isimdir. Özel ismin üzerine gelen çokluk ekini de kesme işaretiyle ayırmadım. Türkler derken aynı şekilde Türk özel isminin üzerine gelen ler çokluk eki de kesme işaretiyle ayrılmadı. Son olarak Müslümanların derken Müslüman özel isminin üzerine gelen lar çokluk eki ve ın çekim eki yine kesme işaretiyle ayrılmadı. Evet arkadaşlar, sırada kesme işaretiyle ilgili bir etkinliğimiz var. Bakalım kesme işaretini anlayabildik mi? T D K'nin ne zaman kurulduğunu söyledi örneğine hemen bakalım. Kesme işaretini nerede görüyoruz? T D K'nin sözcüğünde. Ne demiştik? Kısaltmalara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır ve şunu da dipnot olarak eklemiştik. Eğer kısaltmam büyük harflerle yapılırsa getirdiğim eki son sesimin okunuşuna göre getiriyordum. Burada bakıyoruz, hem ekim doğru getirilmiş hem de ekim kesme işaretiyle ayrılmış. Son derece doğru bir kullanım. İkinci örneğimize bakıyoruz. Akşam Eceler bize geliyor diyor. Kesme işaretini nerede gördük? Eceler sözcüğünde. Hemen bakalım, Ece özel bir isim ve dipnot olarak yine belirtmiştik. Özel isimlere gelen çokluk ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz demiştik. Burada gördüğünüz gibi ayırmış, yanlış bir kullanımdır. Zeynep Hanım'a bu konuyu ileteceğim diyor. Nerede görüyoruz kesme işaretini? Hanım sözcüğüne gelen A ekini ayırmış. Ne demiştik? Özel isimlerden sonra gelen saygı ve ünvan beldiren sözcüklerden sonra eğer bir ek gelirse bunu kesme işaretiyle ayırayım demiştim. Gördüğünüz üzere ayırmış. Doğru bir kullanımdır.
Liseden iki bin birde mezun olmuş. Cümlesinde iki bin birde sözcüğünde görüyorum kesme işaretini. Sayıdan sonra geldiği için sayılara gelen ekleri kesme işaretiyle ayırıyordum. Bu da doğru bir kullanım. Beşinci örneğime bakayım. Sınıfa yeni gelen öğrenci Niğdeliymiş diyor. Bakalım nerede kesme işareti Niğdeliymiş de. Niğde özel bir isim. Ne demiştik? Özel isimlerden sonra yapım eki gelirse kesme işaretiyle ayırmıyorum demiştim. Burada li'yi ayırmış. Yanlış bir kullanım. Bu yıl beşinci sınıfa geçmiş. Beşinci, beş bir sayı olduğu için sayılara gelen ekler de tabii ki kesme işaretiyle ayrılıyordu. Doğru bir kullanım. Gazi Üniversitesi'nde okuyorum cümlesinde Gazi Üniversitesi'nde, Gazi Üniversitesi bir kurumdur, bir kuruluştur. Kurum ve kuruluş adlarına gelen ekleri kesme işaretiyle ayırmıyordum. Bu yanlış bir kullanım olmuş. Türkçenin zenginliğini anlatan bir sunum hazırlıyor cümlesine hemen bakalım. Türk isminden, Türk özel isminden Türkçe olmuş. Artık bu türemiş, yapım eki almış. Ne dedik? Yapım eki almışsa bir sözcük, hem bu yapım ekini hem de bu yapım ekinden sonra gelen diğer tüm ekleri ayırmıyorum demiştim. Ayırmıyorum. Bu yanlış bir kullanımdır. yirmi yedi Haziran'da toplantı yapılacak. Hemen bakıyoruz. yirmi yedi Haziran bize bir tarih bildirdi ve ay isminden sonra gelen da ekini tabii ki ayırıyordum. Bu da doğru bir kullanım. Son örneğimiz Mesut Efendi'yi pazarda göremedim. Mesut Efendi sözcüğüne bakayım. Mesut özel isminden sonra gelen efendi sözcüğüne gelen eki tabii ki ayırıyordum. Ne dedik? Özel isimlerden sonra saygı bildiren bir sözcük gelirse ekimizi ayıralım dedik. Burada da ayırdık.